Kansere yakalanan oyuncu Billur Kalkavan son sağlık durumun hayranlarıyla paylaşırken yeni istediğini duyurdu. Son durumunu ve yeni isteğini açıkladı. Lütfen diyen seslendi. Kanser olan Billur Kalkavan'ın işte son hali. Henüz 7 yaşında, usta oyuncu Erol Taş'ın başrolüne olduğu Ayrı Dünyalar filminde rol alan Billur Kalkavan, oyunculuk kariyerinde birçok dizi ve filmde kamera karşısına geçen Billur Kalkavan akciğer kanserine yakalandı. Son durumunu ve yeni isteğini açıkladı. Lütfen diyen seslendi. Kanser olan Billur Kalkavan'ın işte son hali. 59 yaşındaki sanatçıdan gelen üzüntülü haberi Kalkavan'ın yakın dostu Hamdi Alkan sosyal medya hesabından duyurmuştu. 2. 35. Son durumunu ve yeni isteğini açıkladı. Lütfen diyen seslendi. Kanser olan Billur Kalkavan'ın işte son hali. Ünlü yönetmen, Billur Kalkavan'a acil şifalar diliyorum. Güzel yüreğin ve enerjin bu hastalığı yenecektir Billurcuğum. Daima yanındayım sözleriyle arkadaşına destek olmuştu. Son durumunu ve yeni isteğini açıkladı. Lütfen diyen seslendi. Kanser olan Billur Kalkavan'ın işte son hali. Özel bir hastanede tedavi gören ve bu süreçte en büyük destekçisi kendisi gibi oyuncu olan sevgilisi, Buğra Bahadır'la olan Kalkavan'ın kemoterapi nedeniyle saçlarının döküldüğü görülmüştü. Son durumunu ve yeni isteğini açıkladı. Lütfen diyen seslendi. Kanser olan Billur Kalkavan'ın işte son hali. Ocak ayında koronavirüsü atlatan oyuncu, o dönem virüsü normal geçirdim. Daha sonrasında göğsüm sıkışıp, rahat nefes alamadığım için hastaneye gittim, demişti. Son durumunu ve yeni isteğini açıkladı. Lütfen diyen seslendi. Kanser olan Billur Kalkavan'ın işte son hali. Kalkavan, filmde kanser olduğum ortaya çıktı. Ameliyat olmadım, birkaç yere sıçradığı için genel kemoterapi tedavisi görüyorum. Hiç kafaya takmıyorum, diye konuşmuştu. Son durumunu ve yeni isteğini açıkladı. Lütfen diyen seslendi. Kanser olan Billur Kalkavan'ın işte son hali. Hayatta her şeyi kabullenmek gerektiğini belirten Kalkavan, daha çok uzun bir ömrüm var. Yapacaklarım olacak, ifadelerine yer vermişti. Son durumunu ve yeni isteğini açıkladı. Lütfen diyen seslendi. Kanser olan Billur Kalkavan'ın işte son hali. Kalkavan, kendi hatalarımı ve doğrularımı gördüm. Daha yeni versiyonla döneceğim. Zaten hastalığın az kaldığını düşünüyorum, şeklinde konuştu. Son durumunu ve yeni isteğini açıkladı. Lütfen diyen seslendi. Kanser olan Billur Kalkavan'ın işte son hali. Kalkavan, sevenlerinden gelen geçmiş olsun mesajlarının ardından, Hamdi Alkan'ım ziyaretime geldi ve izin istedi, paylaşabilir miyim?
Diye. Beni bu kadar sevdiğinizi bilmiyordum vallahi. Paylaşımını yapmıştı. Son durumunu ve yeni isteğini açıkladı. Lütfen diyen seslendi. Kanser olan Billur Kalkavan'ın işte son hali. Ünlü oyuncu, çok mutlu oldum, Allah razı olsun. Ben fotoğrafı biraz düzelttim ama kusura bakmayın. Lütfen aramayın, mesaj atın. Çok yoruluyorum, ifadelerini kullanmıştı. Son durumunu ve yeni isteğini açıkladı. Lütfen diyen seslendi. Kanser olan Billur Kalkavan'ın işte son hali. Sağlık durumu hakkında Instagram hesabından yeni bir paylaşımda bulunan, doktoruyla çekilen fotoğrafını paylaştı. Son durumunu ve yeni isteğini açıkladı. Lütfen diyen seslendi. Kanser olan Billur Kalkavan'ın işte son hali. Herkes soruyor, ben de buradan yazayım dedim, diyen Kalkavan, tedavim devam ediyor. Güvenli ellerine teslim ettim kendimi, ifadelerine yer verdi. Son durumunu ve yeni isteğini açıkladı. Lütfen diyen seslendi. Kanser olan Billur Kalkavan'ın işte son hali. Kalkavan, tedavi gördüğüm hastanenin tüm çalışanları, şahane hemşireleri, müthiş servisi ve bakımında çok rahat ettiğimden dolayı kemoterapilerden sonra birkaç gün kalıp öyle dönüyorum evime, dedi. Son durumunu ve yeni isteğini açıkladı. Lütfen diyen seslendi. Kanser olan Billur Kalkavan'ın işte son hali. Kalkavan, neticede kediler olmadan, uykum bölünmeden çok rahat ediyorum. Paylaşımlardan sonra gördüğüm ilgi, sevgi, alaka beni çok motive etti, sözlerine yer verdi. Son durumunu ve yeni isteğini açıkladı. Lütfen diyen seslendi. Kanser olan Billur Kalkavan'ın işte son hali. Kalkavan, herkesten Allah razı olsun. Sadece bir ricam var. Bana lütfen doktor, ilaç, bitki, vs. Tavsiyeleri göndermeyin, dedi. Son durumunu ve yeni isteğini açıkladı. Lütfen diyen seslendi. Kanser olan Billur Kalkavan'ın işte son hali. Kalkavan, burada aldığım en ileri teknoloji tedavi yöntemleriyle devam edeceğim. Yolladığınız hiçbir şeye de itibar etmem, diye konuştu. 16. 35. Son durumunu ve yeni isteğini açıkladı. Lütfen diyen seslendi. Kanser olan Billur Kalkavan'ın işte son hali. Kalkavan, hele ki doktoruma danışmadan asla. Çalışması yapılmamış ilaçlar, bitkiler ve şeyler çok ters tepebilir. Herkese sonsuz teşekkürler, ifadelerini kullandı. Son durumunu ve yeni isteğini açıkladı. Lütfen diyen seslendi. Kanser olan Billur Kalkavan'ın işte son hali. Görmedim. Kalkavan, çocukluk yıllarını ve ailesini konuk olduğu programda, benim babam sofra kurallarına inanılmaz önem veren bir adamdı.
Hayatımda bu kadar sofraya dikkat eden bir adam görmedim, diyerek anlatmıştı. Son durumunu ve yeni isteğini açıkladı. Lütfen diyen seslendi, kanser olan Billur Kalkavan'ın işte son hali. Tıraş olup gelirdi, Kalkavan, mesela baba ben sınıfta kaldım desem seneye geçersin derdi. Ama kolunu sofraya koyduğum zaman kızardı. Sofraya oturmadan önce tıraş olup gelirdi. Ev için dikilmiş özel kıyafetlerini giyerdi, demişti. Son durumunu ve yeni isteğini açıkladı. Lütfen diyen seslendi, kanser olan Billur Kalkavan'ın işte son hali. İyi ki de yapmış, bu kadar sert kuralları başka hiçbir arkadaşımın evinde görmedim, diyen Kalkavan, iyi ki de yapmış. Çünkü ben hayatta öğrendiğim birçok şeyi o sofrada öğrenmişim, şimdi anlıyorum, muhabbet ederdik çünkü, diye konuşmuştu. Son durumunu ve yeni isteğini açıkladı. Lütfen diyen seslendi, kanser olan Billur Kalkavan'ın işte son hali. Babam bir şey demedi, Kalkavan, Oxford felsefe mezunuydu. Babam konuşmasında kim konuşsun? Ben sanattan, edebiyata birçok şeyi babamdan öğrendim. Ayaklı kütüphane gibiydi. Liseye giderken kaldım, babam bir şey demedi. Amerika'ya gittim, orada bitirdim. Çünkü sevmiyordum okula gitmeyi, ifadelerine yer vermişti. Son durumunu ve yeni isteğini açıkladı. Lütfen diyen seslendi, kanser olan Billur Kalkavan'ın işte son hali. Çok tacize uğradım, Kalkavan, ben hiçbir zaman okula gitmeyi sevmedim. Evde o kadar çok şey öğretiliyordu ki bir de okula gidip bir şeyler öğrenmekten sıkılıyordum. Okul hayatım boyunca çok tacize uğradım, demişti. Son durumunu ve yeni isteğini açıkladı. Lütfen diyen seslendi, kanser olan Billur Kalkavan'ın işte son hali. Her türlü tacize uğradım, Kalkavan fiziksel, sözsel her türlü tacize uğradım. Çünkü 3000 kişiydi Maarif Koleji, Kadıköy Anadolu Lisesi, o zaman bir tek ben sarışındım. Sınıfa doluşuyorlardı, beni görebilmek için teneffüslerde dışarı çıkamıyordum, korkuyordum, diye konuşmuştu. Son durumunu ve yeni isteğini açıkladı. Lütfen diyen seslendi, kanser olan Billur Kalkavan'ın işte son hali. Ailenin zenginliği dedemden gelir. Kalkavan, bizim ailenin zenginliği dedemden gelir. Babama armatör diyorlar ama asıl armatör dedemdir. Dedem 1990'da gelmiş İstanbul'a, Fatih'e yerleşmiş, sonra Beylerbeyi'ndeki o yalıyı almış, demişti. Son durumunu ve yeni isteğini açıkladı. Lütfen diyen seslendi, kanser olan Billur Kalkavan'ın işte son hali. Hazıra daha dayanmıyor. Kalkavan, hatta babam derdi ki 16 bin liraya almış, şimdi herhalde yüzlerce milyon dolar ediyor.
Ailede okuyan tek adam babam. Babam, dedemden kalan parayla hayatını sürdürdü. Çok para çaldırdı, kaptırdı. Bir sürü şirketi vardı, hep başkalarına devretti. Vergi rekortmenleri listesinde olan bir adamdı babam. Tabii hazıra daha dayanmıyor, diye konuşmuştu. Son durumunu ve yeni isteğini açıkladı. Lütfen diyen seslendi. Kanser olan Billur Kalkavan'ın işte son hali. Tek farkım sorumlu biriyim. Kalkavan, kendi gibi arkadaşları vardı, hayatı seven adamlardı. Zengin çocuğu olmak zor bir şey, hırs olmuyor insanda. Bende de hırs yoktur, olmuyorsa olmaz, işim olursa yaparım, olmazsa da umursamam. Ben de hayatı yaşamayı seviyorum. Görüntü olarak anneme, karakter olarak babama benziyorum. Tek farkım sorumlu biriyim. İfadelerine yer vermişti. Son durumunu ve yeni isteğini açıkladı. Lütfen diyen seslendi. Kanser olan Billur Kalkavan'ın işte son hali. Gecekonduya koydular. Kalkavan, babamın iflas ettiği zamanı ben bilmiyorum, onu annem bilir. Büyük bir zenginin parasız kalması bir fakirin yaşamı gibi değil. Ihlamurlar Altında dizisinde bizim aile iflas ediyordu, beni Gazi Osman Paşa'da bir gecekonduya koydular, demişti. Son durumunu ve yeni isteğini açıkladı. Lütfen diyen seslendi. Kanser olan Billur Kalkavan'ın işte son hali. Gazi Osman Paşa'da yaşamıyor. Kalkavan, dedim ki olmaz. Mantık dışı, tamam halk seviyor öyle ajitasyonu ama zenginin iflasını ben çok iyi biliyorum, büyük bir yalından küçük bir yalıya taşınırsın. Zengin adam gidip iflas edince Gazi Osman Paşa'da yaşamıyor, şeklinde konuşmuştu. Son durumunu ve yeni isteğini açıkladı. Lütfen diyen seslendi. Kanser olan Billur Kalkavan'ın işte son hali. Sözümü geçirememiştim. Kalkavan, küçümsediğim için söylemiyorum, kimse yanlış anlamasın ama öyle değil o işler. Daha küçültürsün hayatını. O dönem sözümü geçirememiştim ama Gazi Osman Paşa'da da güzel zaman geçirmiştim. Benim hayattaki ana amacım keyif almaktır, diye konuşmuştu. Son durumunu ve yeni isteğini açıkladı. Lütfen diyen seslendi. Kanser olan Billur Kalkavan'ın işte son hali. Bir sürü hayalim var. Kalkavan, ben her zaman özgürlüğü seçtim, evime haciz de geldi, borçlandım da. Bir sürü hayalim var, birçok şey yapmak istiyorum. Ev temizlemeye bayılıyorum. Ayda bir temizlik için birisi gelir, onun dışında temizliğimi kendim yapıyorum. 8 kedimiz var, onların yemekleriyle başlıyorum. Evi sil, süpür, yemek yap, bu şekilde geçiyor zaman, demişti. Bu tarzda son dakika haberlerden ve gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımız abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.